Günaydın. Eskişehir'deki evimde benimle gerçekçi bir sabah rutini. Hepinize merhaba. Camı tam açmak isterdim ama hava aşırı soğuk olduğu için camı yarım açtım. Evde hiç yumurta kalmamıştı, o yüzden sabah kendime yumurta ve vasa sipariş ettim. Sabah çok aç uyandığım için bugün güne kahveyle başlamayacağım. O yüzden kendime hemen güzel bir kahvaltı hazırlamak istiyorum. Aldığım yumurtaları dolaba yerleştirdikten sonra iki tanesini kahvaltı için ayırdım. Domates, salatalık, beyaz peynir ve avokado. Avokadom tam olgunlaşmamıştı ama dilimlenmeyecek kadar da sert değildi. O yüzden onu dilimledim. İlk defa vasa deneyeceğim, bakalım tadı nasılmış. Ve kahvaltının bence olmazsa olmazı iki tane de yumurta kırdım. Tabağımın son görüntüsü bu şekilde. Ve kahvaltıda tabii ki de çay. Son zamanlarda yaptığım en güzel kahvaltılardan birisiydi. Vasa'nın tadını da çok beğendim. Bundan sonra kahvaltılarımda vazgeçilmezim olabilir. Güzelce kahvaltımı bitirdikten sonra mutfağı toparladım ve kalan ev işlerini halletmeye başladım. Dün geceden evi derli toplu bırakmışım, o yüzden çok fazla işim yok. Sadece yatağımı topladım ve evi süpürdüm. Evi her gün süpürmekten artık sıkılmaya başladım. Çünkü yerler beyaz olduğu için çok fazla tozu belli ediyor. O yüzden mutlaka her gün bir tur süpürüyorum. Ev işleri bittikten sonra filtre kahve demledim. Biraz İngilizce çalıştım çünkü bugün İngilizce kursum var. Kahvemi de içtikten sonra hazırlanıp kursa gideceğim. Sabah rutinim bu şekildeydi. Hoşça kalın.